Ben doğma büyüme 1957'den beri Kiçikapı'da olduğum için At Pazarı'na çok sık yolumuz düşerdi. Bir de o dönemde bizim gençliğimizde hızlı gençler vardı. Artin Ağa'ya giderdik biz At Pazarı'nda. Artin Ağa'ya kilisenin bu tarafında dar bir sokağın içerisinde küçük köhne bir dükkanda bıçak yapardı. Biz ona o zamanlar böyle ağzı oluklu, iki ağzı falan bıçak yaptırdık Artin Ağa'ya. Artin Ağa sonradan yanına bir Müslüman ortak aldı. Bir Müslüman ortağıyla birlikte benim dükkana gelirdi, ben ona malzeme keser verirdim. Kestiğim malzemeleri kendisi getirirdi. Çeliği çok güçlü bir malzeme getirirdi. Ben onu oksijenle keserdim. Artin Ağa'ya verirdik, Artin Ağa onu bıçak yapardı. Son zamanlarında devamlı alkol aldığını falan duydum. Çok sık alkol aldığını duydum. Ağzında da diş falan kalmamıştı. İstanbul'a çok sık gider gelirdi. İstanbul'a gidip geldiğinin sebebini öğrenmek istediğimizde kendisinin hanı olduğunu söyledi bize. İstanbul'da, Beyoğlu'nda veya hangi semtte olduğunu bilmiyorum. Bir yerde bir hanı varmış Artin Ağa'nın. Artin Ağa ile birlikte bizim çocukluğumuzda sünnet düğünü falan olan bir Sümer Bez fabrikası vardı. Sümer Bez fabrikasında büyük bir havuzu vardı. Orada yazlık bir bahçeydi. Düğün salonu her yerde yoktu o zaman. Orada orkestra vardı. Alafranga Orkestra. Alafranga Orkestra'nın bateristi Karakin diye bir Ermeni arkadaştı. Şişman'dan bir Ermeni arkadaştı. Onu da çok iyi tanırım. Bir de Talas'ta bizim bağ hasebiyle, bağımızın orada olması hasebiyle Talas'ta Sarkis diye bir arkadaşımız vardı. Bu arkadaş da sadece besicilik, et, sucuk bastırmayla falan uğraşırdı. Bu arada son zamanlarda işte bundan 15-18 sene önce kadar falan gazetede falan okudum. 5 ton bir sucuk, kaçak sucuk yapmış veya sağlığa zararlı mı yaptı, nasıl yaptıysa onu bilemiyorum. 5 ton bir sucuk yaptı, bu çocuk iflas etti. Ondan sonra nereye gitti, İstanbul'a mı gitti, Türk Kayseri mi terk etti, nereye gitti bilmiyorum. Yani Kayseri'de bunları anlatacağımız, karşılıklı sohbet edebileceğimiz kişilerde bir iki elin parmakları kadar az kaldı. Yani Artin'i sorsam kimse bilmez, Sarkis'i sorsam kimse tanımaz, Karakin'i sorsam kimse bilmez. Kalmadı yani, bunları tanıyan insan kalmadı. Ben de tesadüfen mi diyeyim, tevafuken bu çevrede büyüdüm ya. Hep bu insanlarla haşır neşir olduk yani. Artin'e gittim, bıçak yaptırdım. Ben ne bileyim ben Artin'in Ermeni olduğunu veya ileri zamanla böyle olacağını, İstanbul'da hanı olduğunu, hamam olduğunu ben bilmiyorum ki. Adam köhne bir, izbe bir dükkanda bıçak yapardı adam.
Serkis de full takım elbiselerle gezerdi. Kimse yanına yaklaşamazdı. Yani beyaz takım elbise, aynalı gözlükler, mözlükler falan. Limonlu saçlar. Yani bu adamları görünce biz hemen yanına vardık. İşte nasılsın, iyi misin, şudur budur falan. İnsan canlısı insanlardı yani. İnsana karşı iyi davranırlardı. Başka hiçbir şeylerini görmedim ben. Karakin de öyle. Karakin işinin adamıydı yani. Sadece bateri çalardı. Baterisini çalar, düğün harçlığını günlük yevmiyesini parasını alır bırakır giderdi adam. Tanıdıklarım işte bizim bildiklerimiz bunlar. Bana ziraat aletlerinden parça getirirdi Artin. Artin Ağa. Ziraat aletlerinden kultivatör mü, one way mi böyle bir kasnak gibi bir şey getirdi. Onu bıçakla çizmiş, bıçak şeklinde çizmiş olarak. Ben de sanayide aslında tornacı olduğu için onu bıçakla oksijenle keserdim. Bu götürürdü at pazarında. Kilisenin biraz bu tarafında bir dükkanı vardı. Orada bunu döver, ocakta işler, taşta ağzını açar, bıçak yapar, satardı bu adam. Artin Ağa'yı böyle biliriz. Esmer'den kasket falan giyen bir adamdı yani. Sonradan İstanbul'a gitti. İstanbul'da hanını manını ne yaptı? Kiraya verdi, sattı mı, attı mı? Son duyduğumda Artin Ağa rahmetli oldu, haberin var mı falan diye arkadaşlar söyledi. Artin Ağa ölmüş diye duyduk o zaman. Başka da bir, işte benim bildiklerim bu kadar yani. Son zamanlarda da meyhaneye takıldığını falan, meyhanelere falan çok sık gittiğini duydum. O çevrede arkadaşlarımız vardı. Çünkü ben Artin Ağa'yı tanıdığım için bana haberini getirirlerdi yani. Artin Ağa işte İstanbul'a gitmiş, haberin var mı? Artin Ağa hastalanmış, haberin var mı? Artin Ağa hastaneden çıkmış, haberin var mı falan. Sürekli bana söylerlerdi. Ben devamlı alışveriş de yaptım o adamla. Malzeme kestim verdim, para aldım, bıçak yaptırdım, bilmem ne yaptık. Ekonomik olarak ilişkilerimiz de oldu Artin Ağa'yla. Makamı cennet olsun diyelim. Ne diyelim?